Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberindeki Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler'le Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen iller arasında yer alan Hatay'daki faaliyetlerine devam ediyor. Bu kapsamda Akar, Organize Sanayi Bölgesi yakınındaki Ötençay Mahallesi'nde AFAD Koordinasyonu, Milli Savunma Bakanlığı ve NATO işbirliği ile kurulumu devam eden iki bin dört yüz kişilik çadır kentte incelemelerde bulundu. NATO yetkilileri ve askeri yetkililerden çadır kente ilişkin bilgi alan Akar, NATO çadır kentlerinin kurulmasına yönelik çalışmaların devam ettiğini belirtti. Sektörler halinde gerçekleşen çalışmalardan birinci sektördeki kalma yerleri ve genel kullanım alanlarının kurulumunun tamamlandığını aktaran Akar şunları söyledi. Gerek kalma yerleri gerekse sosyal alanları açısından vatandaşımızın rahatlıkla kullanabileceği bir çadır kent ortaya çıktı. Bunu daha da geliştireceğiz. Bir taraftan vatandaşlarımızın barınma ihtiyacını karşılarken, diğer taraftan da sosyal imkanlardan yararlanmaları için gereken ortam sağlanıyor. Ayrıca geniş çadırlar var. Onları da Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer'le yakın işbirliği ve koordinasyon içinde gerekli öğretmen desteğinin sağlanmasıyla anaokulundan başlayarak üniversite hazırlık kursları dahil Mehmetçik dershaneleri kuracağız. NATO'nun Hatay'da toplam dört bin kişilik çadır kent kurulumunun devam ettiğini dile getiren Akar, bunlara ilave olarak dört bin kişilik çadır kent içinde NATO ile gerekli görüşmeler yapıldı, mutabakat gerçekleşti ifadesini kullandı. Ötençay Mahallesi'ndeki Hatay NATO çadır kentinin kurulduğu yüz bin metrekarelik alanın tasfiyesi sekiz günde yapılarak inşaata hazır hale getirildi. Çadır kentte tuvalet ve banyo, mutfak, yemekhane, çamaşırhane, spor etkinlik çadırı, sağlık merkezi, çocuk parkı, mescit, temiz ve atık su arıtma tesisleri, idari ofisler gibi birimler bulunuyor. Eksi otuz iki ve kırk dokuz dereceye dayanıklı barınma çadırlarında ısıtma ve soğutma sistemi, yangın algılama dedektörü, yatak ranza bulunuyor. Çadır kentte rol iki seviyesinde hastane olarak hizmet verecek tıbbi destek ünitesi ile Mehmetçik okulları da yer alacak.